Arkadaşlar hoş geldiniz. Satranç oynuyoruz tekrardan. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, E4, E5, at F3. Rakibimiz Amin Prox. Evet, biz de fili buraya koyalım. Bakalım ne olacak. Bunu oynadık. Hemen koruyalım. Fil buraya gelmesin. Rakibi bekliyoruz şu an. Fil oraya geldi. Rokumuzu atalım. Taşlar aynı olacak yani. Şunu oynadığı zaman aynı taşlar olacak. Aa, başka bir şey oynadı. Tamam, şimdi
İnsanım insan.
biz bunu oynuyoruz. Fili istediğini görmedim bile. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şu anda bu piyonu süreceğim ben artık. Bunu sürdüm. Yerse atla yiyeceğim. Ama sürsem mi ya? Hemen, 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 hemen. Geri gel. Oyuna. 1304 elo rakip. Biz ise 1248 eloyuz. Alalım. Tamam. Bunu oynuyoruz. Aslında file vursaydım, vezirle aldığında atla vurup burada piyon yapısını bozsaydım daha iyi olabilirdi. Çünkü neden olmasın? Aldım. Bunu mu oynayacağım? Bunu oynadığında bu. Aa. Güzel, en azından piyonu yediğinde yiyeceğim ve piyon yapım düzelmiş olacak biraz daha.
Kalemi istiyor. Biz de kaleyi savunuruz. Yani kaçarız. Biraz da yorgunluk var. Spordan geldim. Dolayısıyla kafam biraz yavaş çalışıyor. O yüzden hamle uyumaya çok müsaitim. Ama uyumayız inşallah. Ya ne oynayalım, ne oynayalım. Evet. Piyonumuzu sağlamlaştırdık. Buraya oynayacağım. Yiyeceği bir şey var mı? Yok. Filmi yer diye düşünüyorum. Filmi yediğinde piyonla yerim. Bunu yemesin. O yüzden bunu oynuyoruz. Bir yandan ata da baskı var. Tamam, aldık. Şu an bu piyonu beyaza koyup kaleyi oynama fikri geliyor aklıma. Başka ne gelebilir? Tamam, bunu oynadım. Madem sen atınla oynuyorsun, ben de atla oynarım. Buradan nereye gelebiliriz? Bunu sürsem bir şey çıkar mı? 7. Şah çektim. Şah buraya gidebilir. Oraya gittiğinde buradan şah. Oo. Oo. Şah diğer tarafa gittiğinde, bir dakika, vezirim burada, atım burada. Şah buraya gitti. Ne yapabilirim? Şah oraya giderse hiçbir şey yapamıyoruz. Geçmişler olsun. Değil mi? Evet. Yo. Şah. Ama vezir alacak. Evet. Ama şah, kale yok, sıkıntı. Dolayısıyla ne yapalım, ne yapalım?
Vezir fedası yapar mı? Diyeceğim de ben niye at fedası yapıyorum? <laughs> Buradan şah çekebileceğim bir yer olsaydı çok iyi olurdu. Ya bunu oynadım. Tekrar hesaplayacağım. Buradan şah çektim. Buraya giderse buradan şah çekip vezir alıyorum. Dolayısıyla buraya gittiğini varsaydığımız evrende buradan şah çektim. Bu öyle yedi. Aa şah. Aa şah çekiyorum. Doğru, tamam. Ben bunu oynuyorum. Şah çekip veziri alabiliyorum. Yemedi. Niye yemedin? Güzeldi. Abi vezir değişimi olmaz ya. Vallahi olmaz. Değişelim mi? Değişsek ne yapacağız ki? Buradan değişsek vursam. Yani böyle vurdu. Böyle vurdum. Kaleli her şeyi değişebiliyoruz. Ama vezir değişimi olmaz. Neyse. Al abi. Buraya mı gideyim? Buraya gidelim. Buradan çatal isteğimiz var. Kaleyi de kaçması lazım. Tamam. Kale mi gelecek? Şey mi yapacak? Bunu oynadık. Bunu oynadım. Kendi atımı aslında bir nevi öldürdüm. Neyse. Tamam, buraya gelelim. Şimdi tamam, buradan bir şey. Buradan bir şeyler çıkabilir şu an. Şu an çıkabilir. Şah. Bu piyonu aldım. Şimdi buraya geleceğim. Bunu oynadık. Aslında buraya da gelinebilir. Değil mi?
Buraya geldim. Rakibin 14. Bunu oynadım. Şah çekecek. Aa, şah çekeceğini sanmıştım. Tamam, filini alırım. Piyonu alırsa. Mat olur muyum? Mat olmam buradan. Buradan mat çıkmaz. Kalesini boşa koydu.
Nefesin olmazsa.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Kazandık. Kazandık. Güzeldi. Hemen bir analizine bakıp geleceğim. İkinci maçta devam. Aynı adam mı geldi ya? Ben bu adamı nereden hatırlıyorum ya? Oğlum ben bu adamı bir yerden hatırlıyorum. Ben bu adamı bir yerden hatırlıyorum. Nereden? Biz bu adamla kesin maç yaptık ya. O kadar. Evet, yapmışız, altta gözüküyor. Tamam, 1-0 önde. O kazanmış. Tamam, filini çıkacağını düşünüyorum. Çıkamazsın. Buraya da gelirsen değişir. Ha. Diğer yerden çıkmak istiyorsun. Tamam. Ben de bunu oynuyorum. Hem bu fili hem bu piyonu tuttum. Bunu oynayalım. Tamam, bunu yapacağını biliyorduk zaten. Dolayısıyla ne yapacağız? Bunu aldım. Tamam. Dur. Burada bir şey var. Umarım tuzak filan değildir. Bunu aldım. Olabilir. Şimdi Bunu aldım. Sonra da piyonu korudum. Tamam. Fazla baskı var. Yapacak bir şey yok. İki piyon öndeyiz şu an. Ama işte şurada çok mükemmel bir piyon serisi var.
Hadi kızım, salla kızım.
Allah Allah. Reis, Carlsen misin?
İnsanım insan.
Bunu nereden gördün? Bunu oynadım. Atını da çıkamıyor. Tamam. Bunu oyna. Bu mu acaba? Allah Allah. Uyur mu? Uyumaz. Ne zaman uyudu ki? Tamam. Çok iyi oldu. Çok mükemmel bir açılış geçirdik ya. Çok mükemmel ya. Bunu oynasam. Alsa. Alsa. Sonra bunu alsam. Vezirle alırsa. Ha. Başka ne geliyor aklıma? Direkt bunu almak. Piyonu bırakırım. Piyonu bir öne sürsem. Alsa alırım. Piyonu bir öne sürersem çok iyi olacak gibi. Ama bilemiyorum. O yüzden ben bunu oynuyorum. Şu an ne oynayabilir? Yerse bunu yerim. Başka da yapacak bir hamlesi yok. Başka ne? Atı çıkabilir. Atı çıkabilir. At, evet. Atı çıkarsa ne yaparız? Tamam abi gel.
Bunu oynasam. Ama alaka yok yani. Onu niye oynayayım? Vezir boşta bir de. Şah çektim. Aldı. Aldı. Bunu oynarım. Tamam da. Şimdi niye alıyor? Bununla alsın. O zaman ne yapacağız? Onunla alırsa. Doğru, onunla alırsa yapacağımız bir hamle yok. Gel abi değişelim. Başka çaren de yok gibi. 3 piyon öndeyim. Artı 3. Piyonla yediğimde. Aa! Bu piyonu sürmek. Hamle oydu. Hamle oydu. Tamam. Ne yapacaksın? Hamle oydu ya. Bunu nasıl atladım ben? Yo, piyon önde olmazdı zaten. Dur bir dakika. Burada bir şeyler olur bence. <laughs> Burada ne oldu lan?
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Şah çeksem. Ya şunu oynayacağım direkt. İlk planım o. Şah çektim. Ne yapacak? Böyle kapatabilir. Öyle kapattığı senaryoda buradan şah çeksem bununla yer, bununla yer. Ben her türlü win ya. Her türlü, her türlü. Şah çek. Tamam. Atla kapadı. Bunu ye. Yedi. Bunu oyna. Atı almak için her şeyi yapıyoruz. Tamam, o da şeyi alsın. Şah. Şah. Uuu. Şah.
Yok artık. Yok artık, daha neler. Yüzde kaç oynamışız? %80. Gayet yeter. 2 vahim hata. Ne yapmışız be? Ne yaptı? Carlsen'i mi bıçakladım? Ne yaptım? Ha. Niye? Aa. Tamam. Bugünlük oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herhangi bir video öneriniz, fikir, konu, açığım. Yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.